Merhaba sevgili Türk izleyici, bu hafta yanımızda Jabra'dan Güngör Bey var ve kendisiyle Jabra'nın geçirdiği büyük değişimi konuşacağız. Güngör Bey, öncelikle hoş geldiniz. Kısaca kariyerinizden ve Jabra'dan biraz bahsedebilir misiniz bize?
Evet, öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum. Kariyerimden bahsetmemiz gerekirse ben teknoloji sektöründe uzun zamandır çalışıyorum. Motorola geçmişim var. Motorola'da uzun yıllar Türkiye Marmara Bölge Müdürlüğü, Türkiye Satış Müdürlüğü yaptım. Ondan sonra aslında bu sektörün içine girdikten sonra bir şekilde ucundan kıyısından farklı pazarlara bakıyoruz. Şimdi Jabra'ya baktığımız zaman Jabra Danimarka menşeli özellikle kablosuz çözümler üreten bir şirket. Şirketin aslında şöyle bir geçmişini vereyim. Ana şirket GN Netcom isimli Danimarkalı bir şirket. Jabra bunların consumer ve kurumsal taraftaki markası. Bunun dışında GN şirketinin bir de GN Resound adı altında iletişim cihazları üreten bir bölümü var. Bunun için söyledim. Jabra tamamen kablosuz ve iletişime odaklı bir şirket ve yaklaşık 140 yıllık tecrübeye sahip. Bu consumer tarafında, tüketici tarafında baktığımız zaman öncelikli olarak Bluetooth kulaklıkla beraber cep telefonuna paralel olarak ilerliyordu. Fakat teknoloji geliştikçe, insanların eller serbest ihtiyaçları artmaya başladıkça kendisini geliştirmeye başladı. Sadece mono kulaklıkların insanların ihtiyaçlarını karşılamadığını görünce araç içi, spor ve stereo kulaklıklara fazlasıyla yönelmeye başladı. Özellikle son yıllarda insanların daha çok kablosuz stereoyu tercih etmesinden dolayı da biraz daha yönümüz hoparlör ve kulaklığa doğru kaymaya başladı. Bunun da sebebi şu. İnsanlar hareket halinde hem telefonla konuşmak istiyor, hem müzik dinlemek istiyor, kaliteli müzik dinlemek istiyor. Hem gittiği yerlerde de müziğini taşımak ve insanlara dinletmek istiyor. Bu doğrultuda da Jabra klasik mono Bluetooth kulaklık üretiminden biraz daha kablosuz stereo kulaklık üretimine doğru kaymaya başladı.
Aslında biraz Bluetooth teknolojisinden de bahsetmek gerekiyor. Bluetooth teknolojisi Danimarka Kralı'na kadar dayanıyor biliyorsunuzdur hikayesinde. Çok ilginç bir şey var. Jabra çok uzun seneden beri, 15 seneden beri Bluetooth kulaklık çıkartıyor. Ama daha önce bahsettiğiniz gibi mono kulaklıklar çıkartıyordu. Yani daha basit kullanımlı, tek kulaklıklı olarak. Ondan sonra firma olarak bir evrim geçirdiniz ve şu anda kablosuz olarak kullanıcılara normal kulaklık satıyorsunuz. Bu sadece telefonla görüşmek için değil, aynı zamanda onlara müzik dinlemek için, kendi kişisel zevklerini sürdürmek için böyle bir şey yapıyorsunuz. Peki böyle bir ihtiyacın olduğunu nasıl anladınız? Bu değişimi nasıl yaşadınız firma olarak?
Şimdi Jabra sadece laboratuvarda kulaklık üretmiyor. Aslında sürekli son kullanıcıyla temas halinde. Son kullanıcıyla temas halinde olduğunuz zaman ihtiyaçları birebir görmeye başlıyorsunuz.
Öncelikle teknolojiye bakmak lazım. Teknoloji o kadar hızlı değişiyor ki cep telefonunun evrimine bakmak lazım. Biz çünkü tamamen cep telefonuna paralel olarak evrim değiştiriyoruz, evrimselleşiyoruz. Hani cep telefonlarına Bluetooth eklendi, Bluetooth kulaklık oluştu. Cep telefonlarında MP3 çalar özelliği eklendi, insanlar müzik dinlemeye başladılar. Cep telefonlarına akıllı telefonlar geldi, akıllı telefonlara spor programları, uygulamaları inmeye başladı, İnsanlar spor yapmaya başladı. Jabra bütün bu aşamaları birebir içinde bulunarak takip ediyor. Bunun içinde ihtiyaca yönelik insanların kullanımda mikrofon kalitesinden ödün vermeden, öncelikle şunu söyleyeyim, bizim bütün ürünlerimiz mikrofonlu, yani cep telefonuyla görüşme odaklı. Ama bunun üzerine spor yapan birisi için uzun kullanımda kulağı veya enseyi rahatsız etmeyecek yüksek konforlu kulaklık üretmeniz gerekiyor. Veya sadece müzik dinleyen bir insan için dış sesleri kesen ve kaliteli müzik verebilen kulaklık üretmeniz gerekiyor. Bunu geliştirirken de yine mikrofon kalitesini teknolojinin geldiği en son noktada kullanmanız gerekiyor. Jabra bu GSM tarafındaki gelişimi takip ederek, tüketicilere dokunarak bu gelişimi sağlıyor.
Güngör Bey, biraz da işin geleceğinden bahsedelim. Şu anda yeni teknolojiler de gelişiyor. NFC gibi ve çok teknolojiye yaygınlaşıyorlar. Bluetooth aslında biraz eski bir teknoloji olmasına rağmen hiçbir zaman beklediği başarıyı yakalayamadı. Çünkü çok ara geçiş bir teknolojisi oldu. Hala kablolu cihazlar kullanılmaya devam ediyor yaygın olarak. Peki NFC ve diğer gelen teknolojilerle birlikte Jabra ne gibi ürünler çıkartmak istiyor? İşin geleceği sizce nasıl olacak?
Önce şunu çok net ayıralım aslında. Bluetooth ve NFC ikisi farklı teknolojiler. NFC tamamen bağlantı teknolojisi. Bizim cihazlarımız şu anda NFC geliştiği için Jabra tabii doğal olarak yeni çıkan tüm modellerine NFC bağlantı özelliğini koyuyor. Bu bize ne getiriyor? Bu aslında telefonla kulaklık arasındaki iletişim yine Bluetooth üzerinden sağlanıyor. Sadece Bluetooth'un cihazla eşleşmesi konusundaki ufak böyle süreç diyelim, biraz daha hani zaman alan süreci NFC ile kaldırıyorsunuz ortadan. İki cihazı birbirine dokundurarak bağlantısını sağlıyorsunuz. Fakat olan bağlantı ve ondan sonraki tüm data akımı veya ses akımı Bluetooth üzerinden gerçekleşiyor.
Şimdi birçok Bluetooth kulaklık firması var ama bunlar daha çok hani telefon aksesuarı olarak kendine lanse ederlerken sizin çok önemli bir pazarlama taktiğiniz olduğunu fark ettim. Açıkçası bunu çok da vurguluyorsunuz. Siz çok farklı insan gruplarına, çok farklı kültür gruplarına özel ürünler çıkartıyorsunuz. Peki bunu nasıl sağlıyorsunuz? Bunun biraz arkadaki yapısından bahsedelim. Bu araştırma nasıl yapılıyor ve kullanıcıya nasıl hitap ediyorsunuz?
Bahsettiğim gibi Jabra 140 yıldır kablosuz iletişim üzerinde çalışıyor. Böyle olunca da bütün araştırmalarınızı insanların kablosuz cihazları kullanırken beklentileri üzerinde yoğunlaştırıyorsunuz. Bugün biz bir cep telefonu firması değiliz. Cep telefonu firmaları da aslında kulaklık üretiyorlar fakat onların ana işi her zaman cep telefonlarıdır, cihazlardır. Onun sonrasında aksesuar gelir.
Yaptıkları Bluetooth kulaklıklarda da daha çok en temel ihtiyaçları baz alarak ürünlerini üretirler. Fakat Jabra şirketi olarak da baktığınız zaman ne dedik en başta? Tüketici ve kurumsal çözümleri var. Kurumsal çözümlerimize de baktığınız zaman yine aynı paralelde ilerler. Bir call center'da, bir çağrı merkezinde insanlar sabahtan akşama kadar telefona cevap verirken en rahat şekilde telefona cevap verebilmeleri ve kulaklıklarını kullanabilmeleri için gerekli çalışmayı yapıyor. Bizim diğer tarafta da öyle. Sadece bir Bluetooth kulaklık modeli çıkartarak bununla ekmek yiyemezsiniz. Tüketici ihtiyaçlarını belirlemeniz lazım. Ve kablosuz olabilecek her türlü ihtiyacı geliştirerek sunmanız gerekiyor. O yüzden bugün baktığınızda mono kulaklık dedik. Bugün mono kulaklıklarımız üst seviyede müzik dinlemeden tutun, rüzgar sesini kesmesinden tutun her türlü ihtiyacınızı karşılıyor. Ama bu yetmiyor. Diyoruz ki eğer kulağına takmak istemiyorsan arabaya bindiğin zaman araç kiti kullan. Çünkü araç kitlerinin en büyük özelliği eskiden nasıldı? Cihazınızın hoparlörüne bağlamanız gerekiyordu. Öyle değil. Araç güneşine takarak direkt olarak Bluetooth kulaklık ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz ve üzerinize takmanız gerekmiyor. Arabadan indiniz, spora başladınız. Bu sefer de farklı bir kategoriye geçtiniz aslında. Tamamen farklı bir kategoriye geçtiniz. Onu orada yakalıyoruz. Araç kitini arabada bırak, spor kulaklığını al, yola çık. Sporunuzu bitirdiniz, duşunuzu aldınız, arkadaşlarınızla bahçeye gideceksiniz. Al hoparlörünü, koy oraya, cep telefonundan aynı müziğini takibe devam et. Aslında biz bir insanın gün boyunca neler yapabileceğini düşünerek farklı alanlarda farklı ihtiyaçlarına hitap ediyoruz.
Şimdi bir de şu yanından bahsedelim aslında. Şu anda Türkiye'de 35 milyon tane insan akıllı telefon var. Dünyaya baktığımız zaman milyarları aşmış durumda. Haliyle çok büyük bir pazar var. Ve hani bu pazar geliştikçe artık bilgisayarlar falan geri plana düşmeye başladı. Hem Türkiye hem dünya pazarından bahsedelim. Türkiye pazarında şu anda Bluetooth kulaklıkların ve Jabra'nın payı ne durumda ve geleceği nasıl görüyorsunuz? Dünya pazarındaki durumdan da biraz bahsedebilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, mono kulaklık ve araç kiti pazarında Jabra dünyada pazar lideri. Yaklaşık %37, %38 son gelen GfK verilerine göre pazar lideri. Dediğim gibi bizim ana amacımız bu pazarı büyütmek ve geliştirmek. Böyle olunca da tamamen yatırımlar bu akıllı telefonların tüketicilere sunduğu imkanlar ve bu imkanların kullanılmasına paralel olarak geliştiriliyor. İşte bugün ne dedik? NFC geldi, NFC koyduk. Bugün kaliteli müzik dinlenmesi çok fazla ön plana çıktı. Stereo yetmedi insanlara. Yeni gelen bizim hoparlör ve kulaklıklarımızın tamamında Dolby Mobile özelliği eklendi. Bir uygulamayla Dolby Mobile kalitesinde müzik dinletebiliyoruz. Böyle olunca akıllı telefon ve tablet kullanıcılarının tamamı aslında tamamı için vazgeçilmez bir aksesuar haline gelmeye başladı. Çünkü yolda, Araçta, tatilde, bir yerde ya film seyrediyoruz, ya müzik dinliyoruz, ya telefonla konuşuyoruz. Bunların hepsini de mümkünse kablolara dolanmadan tek bir cihazla yapmak istiyoruz. Bu noktada da pazar büyüdükçe Jabra büyüyecek, Jabra büyüdükçe pazar payını artıracak ve ana amaçlardan bir tanesi de aslında mevcut pazarı da, cep telefonu pazarı çok büyük. Bluetooth kulaklık aksesuarı maalesef bu kadar değil. Ana amaçlardan bir tanesi bu pazarı da cep telefonu pazarındaki büyümeye paralel ve biraz daha fazlası olacak şekilde büyütebilmek.
Şimdi bir de işin geleceğinden bahsedelim istiyorsanız. İşin geleceğinde artık giyilebilir cihazlar var. Google Glass çıktı, işte bunlar rakip teknolojiler çıkıyor. Siz Jabra olarak bu pazarda olmak istiyor musunuz?
Kesin, şimdi teknolojinin içindeyseniz dışında kalamazsınız. Gelişiyorsa içine girmek zorundasınız. Bahsettiğimiz ürünlere baktığımızda hep teknoloji takip ettik. Şimdi giyilebilir cihazlarda insanlar çok fazla ilgililer. Yeni bir pazar olduğu için, yeni kategori olduğu için aslında bilgi eksikliği de var ama istedikleri şey cihazları üzerinde olsun. Yine hep konuşuyoruz. Kablosuz, yani kablodan uzak. Yeni gelecek ürünlerimizde de yine mesela çok trend olan spor yapan, aktif spor yapan insanların sporlarını kayıt edebildikleri, kalp atışlarını ve ritimlerini ölçebildikleri cihazlar. Üçüncü çeyrekte piyasaya sunacağımız kulaklığımız da aynen bu şekilde kulaklığı taktığınızda benzer bir mantıkta kulak içine taktığınızda kulak içinden nabızlarını, kullanıcının nabzını ölçerek spor yaptığı süre boyunca hangi aşamada ne kadar arttı, ne kadar düştü bunun raporunu veriyor olacak. Böylelikle aslında hem biraz daha bilinçli spor yapmaya itecek hem de yaptığımız sporda bir öncekine göre ne kadar gelişmeye sağladığımızı gösteriyor olacağız. Bu cihaz dediğim gibi yine aynı şekilde mikrofonu olacak, stereo müzik verecek. Aynı zamanda taktığımızda bize spor yaparken sağlık değerlerimizi de veriyor olacak.
Aslında şimdi anlattıklarınıza bakarsak Jabra bir nevi kendi zaten giyilebilir teknolojilere geçmiş durumda. Giyilebilir mobil cihazlardan biri haline gelmiş durumda. Aslında röportajı klasik bir soruyla bitirmek istiyorum. Bluetooth ve sağlık konusunda. Çok uzun süreden beri Bluetooth'un aslında sağlığa faydalı olmadığı, zararlı olduğu iddia ediliyor ve hatta uzmanlar bazen uzun süre Bluetooth kulaklık kullanmayın diyorlar. İşin uzmanı olarak size sormak istiyorum çünkü sağlık kısmını çok fazla vurguladınız biraz önce. Sürekli sağlık üzerine yatırımlar yapıyorsunuz. Bluetooth kulaklıkla ne kadar sağlıklı? Daha doğrusu şu anda yaptığınız yatırımlarla bunu ne kadar sağlıklı haline getirdiniz? Bu konuda kullanıcıya ne gibi tavsiye vermek istiyorsunuz?
Gen Resound dediğimiz bölümdeki işitme cihazlarımız artık Apple Store'larda sergilenmeye başladı. Yani işitme cihazını bile kendi mobil dünyamıza almaya başladık. Çünkü sağlık önce geliyor. Bunun dışında aslında Bluetooth'un sağlık açısından faydaları zararları hep tartışılıyor. Cep telefonuyla konuştuğunuz zaman bir radyasyona maruz kalıyorsunuz. Bundan dolayı insanlar konuşmak istemiyor. Fakat Bluetooth kulaklık kullandığımda yine aynı Radyasyona maruz kalıyor muyum sorusu geliyor. Önce şunu ayırmak gerekiyor. Cep telefonuyla konuştuğumuzda cep telefonu network ile iletişim kuran ana cihazdır. Yaygın olarak iletişim burada kaynaklı ve uzun süre cep telefonunu kullandığınızda kafanızda bir ağrı veya kulağınızda bir yanma hissediyorsunuz. Bunun bir kısmı psikolojik olmakla beraber aslında ispatlanamamış sakıncaları da var. Bluetooth'a geldiğimiz zaman cep telefonuyla kıyaslanamayacak kadar az bir radyasyon yayıyor veya bir bağlantı frekansı yayıyor. Bunu nasıl örnekleyebiliriz? Evimizde kullandığımız Wi-Fi, evimizde kullandığımız uzaktan kumanda, evimizde kullandığımız mikrodalga fırın. Bunlarla kıyasladığınız zaman bu kategorilere giren veya bunların altında kalan bir etki yaratır. Şunu tabii unutmayalım. Cep telefonunu üzerimize tuttuğumuz sürece aslında değişen bir şey yok. Kulağımızda olmayabiliyor. Cebimizde ise cep telefonunun aynı etkisine maruz kalıyoruz. Bluetooth'un güzelliği, özelliği ne? Eller serbestken vücudumuzda üzerimize taşımamıza gerek yok. Yaklaşık 10 metrelik bir mesafede telefonla konuştuğunuz sürece Bluetooth kulaklığın sağlık anlamında herhangi bir zararı yoktur.
Güngör Bey, bugün Bluetooth dünyasından bahsettiniz, Jabra'dan bahsettiniz, Jabra'nın gelecek vizyonundan bahsettiniz. En önemlisi artık Bluetooth kulaklıkların bir giyilebilir teknoloji olacağını ve gelecekte daha çok hayatımızda olacağınızı anlattınız. Çok teşekkürler konuğumuz olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum tekrar davetiniz için.